Selin ameliyatta mıdır şimdi acaba?
Hı hı. Ee, şu aralar başlamış olması lazım. Demin ben Mesut'la konuştum. Moralleri yerindeydi. Selin'in de sesi iyi geliyordu.
Bir an önce atlatsın şu işi de dönsün aramıza değil mi? Yokluğu çok hissediliyor.
Müdürüm, müsaitseniz önemli bir konu var.
Gel, gel. Anlat dinliyoruz Sinem.
Berke'nin arabasında bulduğumuz tüm sim kartları inceledim. Hatlardan sadece bir tanesi bugüne kadar aktif kullanılmış ve sürekli tek bir numarayı aramış. Hatta Ayça'nın ölümünden sonra bile belki bu numarayı arayıp rapor vermiş. Gönderdiği mesajların tüm dökümü burada. Aşırı saygılı konuşuyor. Sanki patronuyla konuşur gibi.
Ben Berke'nin çetebaşı olduğunu sanıyordum. Bir de patronu mu varmış? Belki gizli ortağı falandır.
Peki kime gitmiş o mesajlar araştırdın mı?
Araştırdım müdürüm. İşin burası biraz tuhaf. Berke'nin sürekli aradığı numara Servet Karaca adına kayıtlı.
Ne? Servet mi?
O nereden çıktı şimdi?
Sorunu çözdük. Artık rahatız.
İyi. Şimdi kaybol hemen oradan. Bir daha da böyle bir risk almıyorsun. Sana bir iş emanet ettik. Adam gibi sahip çık. Kaşın gözün oynamasın.
Tamam.
Servet kadın da mı satıyormuş?
Zaten yapmadığı bir o kalmıştı.
Dahası da var müdürüm.
Ya daha ne olacak? Oha!
Şüphelilerin bilgisayarlarına el koymuştuk ya.
Ee,
Bir cihazdan çok sayıda şantaj videosu çıktı.
şantaj. Tabii şantaj kadın satmaktan çok daha karlı. Kim bilir kimleri düşürmüştür ağına.
Şey müdürüm, videolardan birinde tanıdık biri var.
Tanıdık derken hepimizin tanıdığı biri mi?
Maalesef başkomiserim.
Aç bakalım şunu. Hadi tamam.
Yürü.
Oradan oraya, oradan oraya amma gezdirdiniz ya.
Geç otur şöyle.
Çok mu lazımdı sağlık muayenesi?
Standart prosedür bu. Şimdi sorgu sırası bekleyeceksin.
Üf, bekle bekle öleceğim vallahi az kaldı.
Bekleyerek ölmezsin. Korkma.
Al bakalım. Ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm.
Sağ olun müdürüm.
Dünkü operasyondan aldığımız şahsı sağlık kontrolünden getirdik. Şimdi gözaltı yapıyoruz.
Selam.
Sen ne arıyorsun burada?
Bilmem adamlarına soracaksın.
Müdürüm, siz tanışıyorsunuz galiba.
Hayır. Sana öyle gelmiş. Kolay gelsin.
Ne ayaksın sen? Niye öyle Arif müdüre sırıtıyorsun?
Harbiden ya ne alakanız var sizin?
Onu müdürünüze soracaksınız.
İnanmıyorum ya. Bunu kim niye çekmiş?
Şantaj için tabii. Neden olacak?
Ya Arif müdür nasıl böyle bir tezgaha geldi?
Büyük konuşmayın çocuklar. Hepimizin başına gelebilir bu.
Peki biz bu işi nasıl temizleyeceğiz? Bu kaydın kim bilir kaç kopyası vardır?
Rıza senle biraz konuşmamız lazım.
Bence de Arif.
Şimdi beşten geriye doğru sayın lütfen.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Sıfır.
Allah Allah.
Ne oldu ben yanlış mı saydım? Baştan alın ya.
Verdiğimiz ilaçta uyumanız gerekiyordu. Ona şaşırdım.
Hocam operasyona başlayacağız. Anestezi tamam değil mi hala?
Hocam ciddi bir sorunumuz var. Hasta uykuya geçmiyor. Bünyesi narkoza direnç gösteriyor.
Allah Allah. İki hafta önce de ameliyat ettik. Böyle bir şey olmamıştı.
İlacın dozunu arttırdım. Gözleri kapandı ama hala yarım uykuda.
Hocam.
Hocam hasta uyanıyor.
Ben galiba anladım ne olduğunu. Selin, sana bir şey soracağım. Opioid haplardan bugün kaç tane aldın?
Yedi.
Yedi mi?
Hı hı.
Biz de seni uyuşturmaya çalışıyoruz. Sen baştan aşağı uyuşmuşsun. Ah be Selin. Operasyon iptal arkadaşlar. Hasta oksijen depresyonunda. Bu halde ameliyat edemeyiz.
Yeter artık tamam ben göreceğimi gördüm. Kapat şunu.
Sakin ol Arif. Çözülemeyecek bir şey değil bu.
Sen ne diyorsun Rıza? Bu kayıt ortalığa saçılırsa rezil olurum. Bu videonun her bir kopyasının silinmesi lazım.
Allah'tan bekar adamsın.
Kaç kopya olduğunu ve kayıtların kimi sakladığını henüz bilmiyoruz maalesef. Ama videodaki bu kadın bir şeyler biliyor olmalı.
Onunla da konuşacağız tabii. Ama önce senden bir dinleyelim Arif. Nasıl tanıştığınızı falan bir anlatsana.
Otelin lobisine inmiştim. Üzgündü, ağlıyordu. Yanına gittim, derdini sordum. Birkaç kadeh içtik. İşte laf lafa açtı, saatler geçti. Sonra odasına çıktık işte.